Ulan Süleyman peşime adam takmıştır dedim. Ayşe biletleri gördü, o gammazlamıştır dedim. Eğer İlay gittiğimi öğrendiyse o Süleyman'ı fiştiklemiştir de dedim. Bu dünyada hiç kimseye güven olmaz. Herkes beni satar ama Egemen başkadır dedim. Ben senden bir saniye bile şüphe etmedim ulan. Ama sen beni para için sattın. Sen benim oğlumun canını para için ateşe attın. Sen bu musun lan? Hain!
Sattım ulan, sattım işte. Sen, oh, öğrendin. Sen beni Süleyman'ın bıraktın lan. Herif beni gebertecekti. Sen beni ölüme bıraktın ya. Oğlum asıl sensin. En başta sen beni sattın lan.
Ben seni orta yerde bırakmadım. 2 hafta bekleyeceksin, 2 hafta. 2 haftanın sonunda 2 milyon daha gelecekti. Ama o para da sana yetmedi değil mi? Aç gözlü.
Gelecekti. Ulan bir gün ortadan kayboldun. Ben her şeyi birbirine karıştırdım. Kasayı boşalttım.
Benim kabahatim mi?
Beceremedim lan, beceremedim.
Benim kabahatim mi? Bu kadar zamandır çevirmediğin dolap kalmamış. Bir bunu mu beceremiyorsun?
Ulan ben mi geldim sana? Sen geldin bana para lazım diye. Oğlum Ponzi'ye seni ben mi soktum? Babil tepeme yıkılacaktı.
Ben canımın derdine gittim buradan. Senin aklın alıyor mu? Benim oğlum can çekişiyor. Ben can çekişiyorum. Senin kafan alıyor mu bunu? Ha?
Elini ayağını çek.
Çekmezsem ne olur? Vurur musun?
Elini ayağını çek.
Hadi vur.
Şu kadarcık kalmıştı lan. Şu kadarcık kalmıştı. Ben mi ağır geldim sana lan? Beni mi taşıyamadın? Ben mi ağır? Benim yüküm mü ağır geldi sana?
Ne ağır gelmesi ulan. Sen benim kardeşimdin be. Sen benim kardeşimdin. Ama aç gözlülüğün yüzünden benim oğlumun canını tehlikeye attın sen. Ne için ulan? Bir araba. Bu beton yanında yaşamak için mi?
Ne betonu lan? Ne arabası? İşleri biraz yoluna koydum diye ablam beni affetti. Yıllardır beni arayıp sormayan babam beni sormuş. Oğlum ben isteseydim ilk gün seni satardım. Ama yapmadım. Yapmam İrfan, ben seni bırakmadım. Denize içim yandı oğlum benim. Ama sen beni şu kadarcık bile anlayamamışsın. Anlamadın oğlum sen Egemen'i. Her şeyim, her şey İrfan. Her şeyin.
Asıl her şey sensin. Ama ben sana burada ne desem boş. Bundan böyle benim Egemen diye bir kardeşim yok. Sen benim için ölüsün artık.
Yolun açık olsun. Ölmüşüm. Sen yaşıyorsun da ne oluyor lan? <laughs> Babil benim için bitmiştir. Bundan sonra herkes kendi yoluna.
Ne demek Babil bitti? Ne oluyor ya?
İrfan.
Ne?
Süleyman'ı benim söylediğimi öğrenmiş biliyor işte.
Ne? Ne dedi peki?
Ne diyecek sen ne derdin işte onları söyle.
Ay adamın dünyası karardı.
Ya bu İrfan her şeyde birinci mi arkadaş ya? Eğer mağdur biri olacaksa en mağduru İrfan. Ya bu adamın mağdur olmadığı, haklı çıkmadığı tek bir tane olay olmayacak mı İlay ya? Ya bari sen yapma bunu ya. Bu adam ne zaman bizi düşündü İlay? Biz niye hep onu düşünüyoruz ben anlamıyorum ki. Hadi ya. Ah. Ya ben ne olursa olsun çocuğu için bana ne mi dedim ya? Ya ben en başından bırakıp kaçıp gidebilirdim ya ama ben yapmadım ya. İrfan'ı satmadım ya. İrfan ilk fırsatta bıraktı gitti beni ya. Gitti kaçtı.
Haksızlık ediyorsun şu an.
Ne?
Haksızlık ediyorsun şu an.
Ya kim kime haksızlık ediyor? Bari sen böyle söyleme İlay ya. Sen bu adamı 7 sene bekledin. 7 sene. 7 senenin sonunda ne oldu? Seni bıraktı gitti. Yüzüstü bırakıp gitti. Yetmedi bir de evlendi üzerine çocuk yaptı arkadaş.
Egemen İrfan'ı ben bıraktım. Biliyorsun ben gittim.
Haklıydın. Neymiş? İrfan Bey idealleri uğruna akademik kariyer yapacak, profesör olacak. Aa bak oldu profesör. Eğer ben doktorun buraya geleceğini öğrenmeseydim, burada ameliyat yapacağını öğrenmeseydim, ben bunu yapar mıydım? Ben bu kadar vicdansız mıyım İlay ya? Ha?
Ya ben ölsem benim arkamdan hiç kimse ağlamaz ya. Benim cenazem kalkmaz ya. Ben birazcık para kazandım diye ablam benimle barıştı ya. Yıllardır aramayan babam beni aradı ya. Ben kızgınım. O ailesi için para istediği zaman oluyor ama ben istediğim zaman aç gözlü oluyorum değil mi? Asıl ben kızgınım İlay. O benim neler düşündüğümü, neler yaşadığımı, ne için fedakarlık yaptığımı hiç anlamadı İrfan. Hiç anlamadı İlay. Hiç olmazsa onun bir tane ailesi var. Benim hiç kimsem yok İlay. Ben dımdımzak böyle dam gibi yalnızım böyle. Ha. Bana kimse bir şey anlatmasın. Az bile yaptım.
Ben çok pişmanım Egemen. Yanlış mı yaptım, kötü mü yaptım? Kendime sormadığım gece yok. Yani ben seviyorduysam o zaman ben fedakarlık yapsaydım İrfan için. Madem bu kadar seviyordum.
Ben de köpek gibi pişmanım İlay. O fedakarlık yaptığım için. Ben kendi duygularımı gömdüm. Toprak attım üstüne. Kendimden vazgeçtim İlay. Niye? İrfan için. Kardeşim İrfan.